Şerif... Anne!
Metin, Metin şu annene mukayyet ol, bıraksın benim peşimi. Ben onun bildiği erkeklerden değilim.
Ya anne sen ne yapıyorsun? Bıraksana adamın peşini ya. Evine dön, çocuklarına dön.
Şerif abi, bir tek sen yardım edebilirsin bana. Yanıyorum diyorum, içim yanıyor.
Bırak peşimi kadın, ben bıraktım o işleri, çıkarttım o gömleği, çıkarttım.
Sen ne biçim konuşuyorsun, duymuyor musun? Kadının söylediğini içim yanıyor diyor. İlgi göster biraz. Anne bu yaştan sonra erkek evlat travmaya sokulur mu? Evine dön cefakar anam, yiğit anam.
Bak, yangınlar içindeydim diyorum sana. Kafamı kaldırdım, yeşil kapıyı gördüm. Mendil ağacına geleceksin.
Ya ben carpe diem dedikçe siz hurma yem demişim gibi burnuma burnuma uzatıyorsunuz hurmaları. Yahu ben serseriyim diyorum, itim diyorum, anlatamıyor muyum? Ne işim olur lan benim mendille, ağaçla?
Ya öyle saçmalık olur mu ya? Anne Allah sen inanıyor musun buna ya?
Sen karışma, sus.
Hem benim dişçiyle randevum var. Vampir dişi taktıracağım kendime, vampir dişi.
Eda mahallenin çocuklarına ders çalıştıracağım diye gelmez. Bu dişçiye gideceğim diye gelmiyor. Çok kötü şeyler olacak. Büyük felaketler.
Ya hanım bırak, çekil ya, çekil ya.
Anne, Eda mahallenin çocuklarına ders mi çalıştıracakmış?
Sus, evlat kurusu seni. Gözü dönesice.
Siktirin gidin lan, sabahtan beri aynı çayı içip duruyorsunuz. Bir lira veriyorsunuz, bütün gün çay için. Al gel lan onu. Git otur. Bir şey içer misiniz?
Tazele.